Bitman Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Gate.io borsasının 10. yıl kutlamasına özel, 10. yıl dönümüne özel çok güzel ödüller var. Bu ödüllere nasıl katılabiliriz, neler yapabiliriz, bunları sizinle paylaşmak istiyorum bu videoda. Öncelikle videoya geçmeden önce de arkadaşlar bu gibi haberlerin gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı ve bu videoya da like atmayı unutmayın. Yine aynı şekilde Twitter'dan beni takip ederek de bu videoları kaçırmadan ve haberlerden daha da hızlı bir şekilde haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde Gate.io borsasına geliyorum arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Gate.io borsasında zaten üyeliğiniz yoksa benim aşağıda bırakacağım referans linkinden hızlıca üye olabilirsiniz. Eğer bu referans linkinden üye olursanız arkadaşlar birçok sizler fırsatlardan yararlanabiliyorsunuz. Bonuslardan tutun da komisyon indirimlerine kadar ciddi anlamda fırsatlardan yararlanıyorsunuz. Hatta aynı şekilde benim takipçilerim özelde kampanyalar ara ara yapılıyor. O yüzden de sizler de bu linkten üye olursanız hem daha çok kazanmış olursunuz hem de yine karşılıklı bir şekilde kazanmış oluyoruz arkadaşlar. Evet, 10. yıl dönümüne geldim arkadaşlar. Ciddi anlamda gerçekten de çok fazla ödül var. Tabii ki de bu ödüller neler, hemen hızlı bir şekilde sizlerle beraber incelemek istiyorum. Lamborghini tutun da arkadaşlar, Lamborghini kazanmasından tutun da kırmızı zarfa kadar birçok şey bulunmakta. Burada bireysel kayıt örnek veriyoruz, yapıyoruz Lamborghini kazanmak için de tabii ki de bunun da kalmıyor. Diğer baktığımızda yine Porsche'den tutun daha sonra Tesla'ya kadar arkadaşlar. Yine aynı şekilde motorundan, laptopundan, telefonundan, AirPods'una kadar arkadaşlar birçok hediye var. Ve burada da zaten bireysel kayıt yaptığınızda şimdi trade yap diyerek, yani eğer işlem yapıyorsanız trade vesaire, trade'lerinizi veya varlıklarınızı Gate.io borsasına taşıdığınızda arkadaşlar bu işlemleri burada yaparak da şansınızı deneyebilirsiniz. Etkinlik tanıtımı vesaire de bunları detaylarına çok fazla girip sizi boğmak istemiyorum. O yüzden de arkadaşlar hızlı bir şekilde sizler gelip bu detayları inceleyerek kafanıza yatarsa inceleyebilirsiniz. Ve tabii ki de kırmızı zarf olayı da var arkadaşlar. Yine siz trade yaparak buradan da bu kırmızı zarf olayına katıldıktan sonra da bu kırmızı zarftan da ciddi anlamda kazançlar elde etmeniz mümkün. O yüzden de burayı da yine incelemenizde fayda bulunmakta. Diğer kampanyalara gelince de arkadaşlar burada görüyorsunuz Gate.io anlarımızdan işte Gate.io Chart bağış kampanyasına kadar birçok şeyi ekranda görüyorsunuz. Gelip bunların hepsini tek tek inceleyebilirsiniz. Ben birçoğuna baktım. Şu anda yaklaşan etkinlikten bir tanesi de Crypto Crash oyunu görünüyorsunuz. Yine baktığımızda Play to özel ödülü, varlık kapınız vesaire, bu sona eren bir kampanya zaten ama birçok kampanya bulunmakta arkadaşlar. Benim sadece bu ikisi dikkatimi çekti. Zaten kırmızı dolarlık 50.000 dolarlık kırmızı paket airdrop diyor. Bu airdroplardan ciddi anlamda kazançlar çıkabilir. O yüzden de kaçırmamanızı kesinlikle tavsiye ederim. Diğer birisi arkadaşlar burada gördüğünüz AirPods'undan, telefonundan vesaire vesaire, bu iki etkinlik benim dikkatimi çeken etkinlikler arasında ama burada birçok etkinlik de var. Bunları da sizler de inceleyerek size en uygun olanı, hedefiniz olanı, dediğim gibi sadece kripto borsaya üye olarak ve burada da trade vesaire yaparak bunları kazanabilirsiniz arkadaşlar.
Ve Gate.io'da da gerçekten de çok güzel kampanyalar zaten oluyor. Bunları ben zaten Twitter'da, YouTube'da sizlere daha önce de duyurmuştum. O yüzden de bunları kaçırmamanızda büyük fayda var diyorum ve bunları sizlere buradan duyuruyorum arkadaşlar. Dediğim gibi şu anda da kayıtlar halen de devam ediyor. Halen daha borsaya da üye değilseniz aşağıdaki referans linkinden arkadaşlar hızlı bir şekilde üye olabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru işareti vesaire varsa arkadaşlar dediğim gibi bana yorumlardan da ulaşabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde yanıt vermeye de çalışırım. Yine Telegram, Twitter'dan da yine aynı şekilde ulaşmanız mümkündür arkadaşlar. Yine 10. yıl kampanyasına baktığımızda da burada birçok ödül vesaire ana sayfalarında da paylaşmışlar. Bunlarla arkadaşlar dediğim gibi detaylı incelemesini sizler de aşağıya linkini de bırakacağım. Bu linkten hızlı bir şekilde inceleyebilirsiniz. Videoyu şimdilik burada noktalıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bol kazançlar.